Merhaba arkadaşlar. Scary Teacher, Scary Teacher, Scary Teacher oynayacağız. Yani kızgın öğretmen Missus D. Biz buna bizim hoca diyoruz. Adı yok. Bir şey. Evet. Elbiseye keseceğiz ilk önce. Zamanı fazla öbür bölümlerde oynarız. Şarjımız otuzluk olsun. Ne yapacağız? Ne ki oluyor? Zaten bir kolay bir oyun. Öbür bölümde Scary kızgın kasap. Bilen bilir. Biraz korkunç olabilir. Öbürünü demiyorum bak. Bu, bu bunun yaptığı kişinin, yani Play yaptık kişinin yaptığı bir oyun. Ne Scary Scary Türkçe Butterfly.
What should I wear to the masquerade party?
Hı.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ha. Arkadaşlar elbisesini keseceğiz bundan şöylece. Elbise yürü git elbisesine git diyor herhalde. Nerede ya bu elbise? Yukarıdaydı evet. Yatak odasında olur genellikle. Ha.
Demin bulduk video çekeceğiz diye video, video çekiyorduk, sonra video bırakacakmış.
Evet.
Üstte çıkan şimdi bu çıkar mı kaç çıkıyor?
He.
Vallahi.
Ne çıkıyorsun ya? Spor yapacaksan yapma. Yaptığına pişman ederik. Hadi hemen gidelim. Burama. Buraya, buraya, buraya değil mi? Buradan gidemiyor mu? Burada şey var. Ne oldu ya?
I look fabulous today.
Bunu atsak mı yere yapsak?
<laughs>
Biz gelin buraya gelsin. Uf, geri buraya geldik. Adam buraya doğru geliyor. Kadın mı? O adam da. Hadi sen aşağı in balım hadi. Hadi Misty. Misty, Misty değilsin olur ha. Sen annem baban nerede? Camdan atla bence ben. Ben tabii sen camdan atla. Ha. Hadi aşağı in sen. Hadi balım hadi. İnşallah aşağı iniyordur. Bu sefer sana yakalayamayacağım ben.
Şuradan dönerse de kap.
Evet. Dönüyor mu? Bilmiyorum. Burada durak zaten bakalım bakalım dolanıyor. Zaten şey çıkamıyor. Burada mı? Manyak. Burada kapı odasına yaptı. Hadi şuradan girelim gidelim.
Bu da spor salonu.
Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Spor salonundan birisi. Zaten sabahtan beri spor salonundayız. Bir yere ilerleyemedik ki. Tam tam çıkıyor. Ama uyan. İnşallah buradadır. Değil. Burada da yok. Heh. Bodrum iniyor. Vallahi. Senin bu burada değil miydi? Bodrum işte. Şura mı? Hayır, şurada bodrum var ya. Bodrum işte. Ha tamam, biz buraya geleceğiz. Mutfak mı? Hehe. Valla. Hadi zaman kazanalım. Hadi, hadi makas alalım. Çekici aldım onu yine. Ben çekici ne yapayım? Oh şükür. Hadi balım sen biraz daha öyle. Biz senin kıyafetini keseceğiz alt tarafı. Yenisini almayız. Sen bize o kadar kötülük yaptın. Hah, kestik şükür.
Öbürünü keser.
Ne?
Öbürünü keser.
Ben hayır, görev o. Burada keser. Böyle vakit yok. Oh şükür bitirdik. Ha tamam oldu tamam. Kaçta başlamışız? İnşallah otuz sekizde başlamışız.
Bir dakika oldu mu?
İki dakika mı? Ha, olmuş. Hadi balım hadi hadi. Hadi Misisla. Yani bizim şeyli bizim hoca. Bizim hocanın şifresi. Scary.
No, no, my favorite dress.
İyi, iyi film adı olur ha.
<laughs> No, no, no.
Dur bakayım. Saat kaç şimdi? Home diyelim. Bir dakika, bir dakika bakalım. Altı dakika olmuş ya. Üç dakikada şey yapacağız diyeceğim de. Hafıza yok. Geçtik mi? Hı hı.
Ha hadi. Bölümler oynayalım diyeceğim de. Oynayalım bakalım. Zaten bu iğnede ne var? Alt tarafı bir iğne. Hiçbir tuşa da basamıyorum. Güzelmiş. Tamam, kırk kırk. Arkadaşlar bu bölüm, bu bölümü tam yarıda şey yapamayız. on dakika önce kapatacağız bu bölümü. Tam oynayamayız yani.
Hı. Hemen yine bulmamız lazım onu.
Al sen oyna.
Hı. Yine mutfakta mıydı neydi ya?
Da yine biz kendimiz yapacağız.
Ne yapacaktık yine?
Koltuğuna koyacağız. Sonra odanın üstüne oturacak.
Ha, tamam kolaymış.
Ben kırk üç ile elli birden kırk üç çıkar.
Dur hesaplam.
Ha bu ne?
sekiz.
Hı hı. Ha elli iki, elli iki olunca haber ver.
I like tea so much.
Zaten elli birmiş. İnşallah video bıraksanız.
Amin. Arkadaşlar Allah aşkına Allah seven abone olsun arkadaşlar.
Evet. Allah aşkına arkadaşlar çok önemli. Abone oluyorsunuz da çok lazım. on bin olmamız lazım.
Evet.
Hatta
yüzde sekseniniz izliyormuş. O ben olmuyormuş. Stüdyodan baktım.
YouTube stüdyo diyor. Aa televizyon burada bir sabah da ben onu aradıydım öbür bölümde. Allah Allah.
Ha tamam hadi koy.
O gitti. Geçelim şurada. İğnemizi de alalım pin.
Yine ha.
Nereye koyacağız bunu? Ha şurada bir tane şey vardı tamam.
Koltuğuna. Örtüne vardı.
Ha buraya koyacağız herhalde.
Evet sen oraya koyacaksın sonra örtüyü koyacaksın.
Buraya mı koyuyoruz?
Evet.
Kaçak hadi. Yakalanayım bir şey olmaz. Bazen yanlış yere koyuyorum. Orada sıkıntı var oluyor. Hadi kardeşim sen de hemen otur. İşimiz var, gücümüz var. Tuh yanlış yere yapmışız. O kesin oraymış. Niye söylemiyorsun? Yazıklar olsun. Sen, sen öğrencim olduğum güne. Zaten ben bunu gıcık oluyorum. Bizim beşinci sınıftan Enes Hoca vardı. Onun gibi gıcık oluyorum ben bu hoca. Yani benim beşinci sınıftaki Enes Hoca bundan da kötüydü lan.
yüz like bu video için yüz like bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a seven aslında arkadaşlar. İlk.
I like tea so much.
Find pin. Telefon pilimi yoksa normal. Ben anlamam pilden minden hocam. Hocam hadi sen de yukarıya git. Bizim işimiz gücümüz var. Her neyse işte. Hoca buraya doğru mu geliyor diyeceğim. Yukarı çıkıyor. Ha tamam. Bu, bu bölüm kolay. Tek getirdim yukarı. Bu beni görüyor aynadan. Ha tamam. Gel. Kekin olduğu tarafa yani buraya koyacağız. Hı, tamam. Beş. Hı. Hadi işimiz gücümüz var. Hadi çabuk. Hadi hocam, hadi hocam inin. Hadi adamsın hocam hadi. Hadi kadınsın. Bu benim kolaymış ha, en kolay. En azından yüz kere denemiyorsun. Yani iğne bulmak zordur da ne de. Oh canıma değsin.
Is there a secret witch inside?
Gözlerine oldu bunu. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük Scary Teacher serimiz buydu. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.